Merhaba benim güzel arkadaşım. Seninle birlikte ne yapıyoruz? on ikinci sınıf birinci dönem birinci yazılıklarına kadar bütün konuları bitirmeye çalışıyoruz. Az kaldı, bitirebilecek mi hocam? Bakalım göreceğiz. Önümüzdeki haftaya kadar hedefimi bitirmek, bütün elektriği size anlatmak, sonra sınavınıza uğurlamak. Yükseltgenme basamakları videolarını atmıştık. Şimdi neredeyiz? Kimya ve elektrik ünitesinde. on ikinci sınıf birinci dönem birinci yazılı hazırlıklarında ne yapıyoruz? Sizlere redoks tepkimelerini anlatacağız bu derste ve bu redoks tepkimelerini nasıl denkleştiriyoruz ondan bahsedeceğiz. Hadi gel o zaman vakit kaybetmeyelim, dersimize başlayalım dedik. Ve gördüğünüz gibi böyle tek sayfa bir P D F'de ben size hepsini anlatacağım, merak etmeyin, tamam mı? Ne diyoruz? Yükseltgenme, indirgenme tepkimeleri diyoruz. Yani redoks tepkimeleri aynı şeydir. Bak, elektron alışverişi ile gerçekleşen tepkimelere yükseltgenme, indirgenme yani redoks tepkimeleri denir. Peki öğretmenim, canım öğretmenim, cicim öğretmenim, bütün tepkimelerde elektron alışverişi olmuyor mu ya? Olmuyor arkadaşlar. Bazen de anyonlarla katyonlar yer değiştiriyor. Öyle tepkimelere biz redoks tepkimesi demiyoruz. Birazdan zaten nasıl olduğunu göstereceğim. Şimdi mesela şuradaki tepkimeye bakarsak çinkonun nötr halde otuz protonu, otuz elektronu vardır. Çinko ürünlerde ne olmuş? Bak iki artı olduysa ne dedik biz? yirmi sekiz elektron vardır. Yani artı yük iki fazla. Unutma bak. Artı yük artıyorsa ya da eksi yük azalıyorsa bu elektron vermiş manasında, tamam mı? Elektron verme olayı ne demek? Artık bundan sonra elektron verilen tepkimeye yükseltgenme tepkimesi diyeceğiz. Elektron verme tepkimesi, tamam mı? Dolayısıyla elektron vermişse, yani artı yük artıyorsa ya da eksi yük azalıyorsa bu yükseltgenme tepkimesidir. Unutma yani. Yükseltgenme demiş olduk. Peki öğretmenim, Çin mesela bakır var burada. Bakır neyi? yirmi dokuz. iki artımış burada. Demek ki bunun yirmi yedi elektronu varmış. Çünkü artı yük iki fazla burada. Değil mi? Şimdi bakıra baktım, burada ne yapmış? yirmi dokuza yirmi dokuza yirmi dokuz olmuş. Yani bakır burada ne yapıyor aslında? Bak şuradan dikkat et. yirmi yedi iken iki elektron alıp yirmi dokuz oluyor. Yani aslında dikkat et, artı yük azalıyor bak. O zaman tam tersi, artı yük azalırsa ya da eksi yük artarsa o zaman da elektron almış diyoruz. Elektron alma olayı ne? İndirgenme olayı bundan sonra. İndirgenme tepkimesi dedik. Yani burada bakır iki elektron aldığı için indirgenme tepkimesi demiş olduk. yirmi yediden yirmi dokuza çıkıyor. Öğretmenim bunları yarı tepkime halinde yazabilir miyiz? Evet, yazabiliriz. Şöyle hepsini birden göstereyim. Bak, yükseltgenme yarı tepkimesinde bizim buradaki çinkomuz ne olmuştu? Çinko iki artı olmuştu. Tabii ki de çinko katısı çinko iki artı olurken iki elektron vererek oldu.
Daha sonra bu elektronu hemen yanındaki bakıra verdi ya. Bu bakır bu iki elektronu alarak ne yaptı? Bakır katısı oldu. Dolayısıyla indirgenme tepkimesi olmuş oldu. Ben de bak elektronlar sonuçta çinkodan bakıra doğru aktığı için elektronları görmüyorum. Burada ne olmuş oluyor? Direkt elimde işte mesela girenlerde çinkoyla bakır. Bu net tepkime oluyor artık. Ürünlerde de çinkoyla çinko iki artıyla bakır katısı, değil mi? Ee, böyle bu şekilde oluşmuş oluyor. Yarı tepkime halinde de bu şekilde yazabiliriz. Şimdi şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Yükseltgenme tepkimesi ne dedik? Elektron verilen basamaktır. Bu basamakta yer alan madde elektron vererek karşısındaki elementin elektron almasına. Şimdi elektron nereden nereye gidiyordu? Çinkodan bakıra doğru gidiyordu. Bakır çinkoya elektron veriyor, bakırı aldırttırıyor. O zaman yükseltgenme tepkimesinde yer alan bir madde indirgen özellik gösterir bak. İndirgen özellik. Türkçe meali ne bunun? Elektron veren karşısındakini aldırttığı için aldırtkan özellik gösterir. Öyle düşün yani, tamam mı? Şimdi burada da mesela indirgenme tepkimesinde elektron alıyor ya. Buradaki bakır elektronu çinkodan almıyor mu ya? Çinkodan elektron aldığı için kendi elektron alırken çinkoya verdirtiyor. Yani elektron alanda ne yapacak? Verdirtken özellik gösterecek. Tamam. Yani dolayısıyla indirgenme tepkimesinde yer alan bir maddede ne yapmalı? Yükseltgen özellik göstermeli. Var mı sıkıntı? Harikasın. Süpersin. İşte mevzu bu. Aynı mantıkla indirgenme tepkimesinde elektron alınan basamaktır diyoruz. Bu basamakta elektron alan madde karşısındaki atoma elektron verdirterek yükseltgenmesine sebep olduğu için yükseltgen özellik gösterir. Yani indirgenme tepkimesinde yer alan bir madde yükseltgen, yükseltgenme tepkimesinde yer alan bir madde indirgen özellik gösterir. Bunu demeye çalışıyoruz. Peki öğretmenim hangi tepkimelerimiz redoks tepkimesi? Dikkat diyoruz burada, tamam mı? Asit baz tepkimeleri ve çözünme bak. Asit baz tepkimesi ve çözünme çökelme tepkimeleri redoks tepkimesi değildir. Burada anyon katyon değişimi olur. Bütün yanma tepkimeleri mesela basit olarak oksijenli olan tepkimelerde redoks tepkimesidir diyoruz. Pratik bir bilgi vermemiz gerekirse girenlerde veya ürünlerde moleküler veya atomik, moleküler derken elementten bahsediyoruz, tamam mı? Element. Moleküler bir element ya da atomik bir element görürsem o maddem ne olacak? O maddemde yani o tepkimemde yükseltgenme tepkimesi olacak. Bak nasıl? Gel şimdi buraya. Aşağıda verilen tepkimelerden hangisi redoks tepkimesi değildir? Bak bütün yanma tepkimeleri redokstur dedik oksijenli olan. Bunun mantığı da şu. Şimdi moleküler element. Önceki derste ne yaptık? Yükseltgenme basamaklarını gördük. Burada neydi? Yükü sıfır. E dolayısıyla oksijen bak burada iki eksi, oksijen burada da iki eksi. Oksijen ne yapmış burada bak? Elektron almış. Görüyor musun? Yani kesinlikle elektron alışverişi var. Yani ben moleküler bir element görürsem burada. Dolayısıyla arkadaşlar bu bir yükseltgenme indirgenme tepkimesidir. Bak çinko sıfır.
Şimdi çinko bileşiğin içerisinde burada ne değerli kalmış? Artı iki değerli kalmış. Yani bileşiğin içerisinde muhakkak yük vardır. Bileşiğin içerisinde yüksüz olma ihtimali yok arkadaşlar. Dolayısıyla çinko sıfırken burada artı iki olduğundan bak ben burada elementel halde gördüğümde direkt redoks tepkimesidir diyebilirim. Yine bak mesela burada ee, şurası şöyle olmayacak arkadaşlar. üç artı olmayacak. Demir katı halde olacak burada. Tamam mı? Şimdi burada çünkü demir üç artı. Şimdi mesela çaprazlamanın tersi, bu üçü tepeye al. Bu iki de bu tepeye al. Oksijen de iki eksi mesela. Şimdi demir üç artı iken burada nötr sıfır, yanlış yazmışız arkadaşlar bunu. Sıfırsa tamam mı? Şimdi burada kesinlikle bak element gördüm ya, yüksüz katı halde normal bir element gördüm. E, muhakkak burada ne yapmış mesela? Demir üç elektron almış yani. yani. Elektron alışverişi varsa o zaman bu redoks tepkimesidir ama mesela gümüş nitrata bak. Burada gümüş artı bir. Şimdi nasıl bulunduğunu öğrendik zaten. Mesela oksijen eksi iki, burada azot artı beş oluyor. İşte potasyum eksi bir, e, iyot eksi bir, potasyum artı bir. Yani şurada iyot eksi bir, potasyum artı bir. Mesela oksijen burada eksi iki, potasyum artı bir. Buradaki azot da ne oluyor? Artı beş oluyor. Mesela gümüş eksi bir, e, şey iyot eksi bir, hep gümüş dedik ya. İyot eksi bir, gümüş artı bir. Bak gümüşe bak, artı bir iken yine artı bir. Nitratta, nitrata bak mesela şurada. Tamam, artı beş eksi iki. Buradaki mesela oksijenlerde de artı beş eksi iki. Mesela potasyumlara bakalım. Potasyum artı bir, potasyum artı bir. Mesela iyotlara bakalım. İyotlara renk kalmadı. İyot burada eksi bir, burada da eksi bir. Yani burada anyonla katyon yer değiştiriyor yani. Buradaki gümüşle buradaki iyot, pardon, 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 pardon. Şöyle yaptık. Tamam mı? Buradaki gümüşle buradaki iyot birleşiyor. Yani gümüşle iyot birleşiyor. Potasyumla da nitrat birleşiyor. Tamam mı? Potasyum nitrat oluşuyor. Gümüş iyodür oluşuyor burada yani. Tamam mı? Anyon katyon değişimi var. Yükseltgenme, indirgenme tepkimesi değil. Öğretmenim bak klor burada moleküler. E şimdi ne yapmış? Burada eksi olmuş bak. Kesinlikle burada ne yapmış? Elektron almış yani. Dolayısıyla bu ne olacak? Yükseltgenme indirgenme tepkimesi olacak. Burada yükseltgenme indirgenme tepkimesi olmayan D seçeneğidir. Yani elektron alışverişi varsa kesinlikle ne diyorum? Yükseltgenme indirgenme tepkimesidir diyorum. Var mı sıkıntı? Harika. Harika, harika. Yarım sayfamız kaldı. Şimdi yukarıda denklem verilen redoks tepkimesi ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diyor. Şimdi bak, yükleri az çok biliriz. Şimdi burada sıfırken karbon değil mi? Oksijen ametalle eksi iki oluyordu. İki tanesi eksi dört. Mesela karbon burada artı dört oluyor. Yani karbon burada sıfırdan artı dörde ne yapmış? dört tane elektron vermiş. Verdiyse ne diyorum ben buna? Yükseltgenme tepkimesi diyorum. Var mı sıkıntı? Mesela oksijen üç farklı atom varsa eksi iki. Toplamı sıfır yapmaya çalışıyordum. Hidrojen artı bir. Bak üç tane oksijen eksi altı olur. Hidrojen burada artı bir. Toplamı sıfır olması için azota ne kaldı? Artı beş. Bir tane olduğundan yükünü direkt yapıştırdım artı beş. Yani bu şekilde dedim. Bak buradaki oksijen yanındaki ametal bilmiyorum. Bilmeyince eksi iki'di. İki tanesi eksi dört. Nötrlemek için artı dört dedim. Buradaki oksijen eksi ikidir. Ametal ya, ya hidro Hidrojen ametallerle ne yapacak? Artı bir değerlik alacak. Ee, arkadaşlar bak iki tanesi artı iki, oksijen eksi iki. Yükleri buldum. Şimdi burada azota bak, değişenlere bak. Artı beşten artı dörde ne yapmış azot burada? Şöyle bir elektron almış değil mi? Bir elektron aldı. Elektron aldıysa ne diyorum? İndirgenme tepkimesi diyorum. E, dolayısıyla ne dedim ben burada? Şimdi e, dört elektron verdi yükseltgenme tepkimesi, bir elektron aldı indirgenme tepkimesi. Şimdi H N O üç bileşindeki H N O üç bileşindeki azot atomu yükseltgen maddedir. Şimdi azota baktım. İndirgenme tepkimesi sonucu oluştu değil mi? İndirgendi yani buradaki H N O üç. Buradaki azot indirgendiyse ne özellik gösteriyordu? Yani elektron vermiş, karşısındakini aldırtmış. Yani yükseltgen maddedir diyor. Yükseltgen özelliktedir. Yani bu doğru olacak. bir mol karbon atomu dört mol elektron vermiştir. Ya şimdi bir tane karbon dört tane elektron veriyorsa altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane karbonda dört katı kadar, yani dört çarpı altı virgül sıfır iki çarpı on üzeri yirmi üç tane elektron verir. Dolayısıyla bir mol karbon dört mol elektron vermiştir diyebiliriz, yani doğrudur. Karbondioksit yükseltgenme üründür. Evet, buradaki karbondioksit ne yaptı? Karbonun dört elektron vermesiyle oluştu. Yükseltgenme ürünü olmuş oldu. Bu da doğrudur. E seçeneğim doğru seçenek dedim ve bu kısmı bitirdim. Şimdi ne yapacağız? Bu redoks tepkimeleri nasıl denkleştiriliyor onu anlatacağız. Var mı bir sıkıntı arkadaşım? Suyumdan yudumlayayım. Videolarda artık su içişimiz meşhur oldu. Devam ediyorum. Şöyle geldim. Redoks tepkimelerinin denkleştirilmesi diyoruz. Bak sana çok kural vermeyeceğim ben. Mantıken sen zaten şunu bileceksin. İlk önce ne yapacağız? Biz maddelerin yükseltgenme basamaklarını bulacağız. Üzerindeki yükleri bulacağız. Daha sonra alınan verilen elektron sayılarını eşitleyeceğiz. Şimdi ben sana beş elektron verdiysem sen beş elektron almışsındır. on elektron verdiysem on elektron almışımdır. Sonuçta hani ben sana yüz elektron verdiysem sen iki yüz elektron alamazsın. Alınan verilen elektron sayılarını eşitleyeceğiz. Hidrojen ve oksijen haricindeki atomların sayıları denkleştirilir diyor. Hidrojen ve oksijenleri en sona bırakacağız. En sonda ne yapacağız? Hidrojen ve oksijen atomlarının sayılarını denkleştireceğiz. Var mı sıkıntı? Bu kadar bak yapman gereken, tamam. Şimdi geldim. Birazcık şöyle şurayı büyütmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle rahat rahat anlatayım size. Hatta biraz daha büyüse fena olmaz. Şöyle yazdım. Bak şimdi. Yükleri belirliyorum. Oksijenin yanındaki silisyum yarı metaldir. Emin değilim. Oksijen eksi iki dedim. İki tanesi eksi dört. Toplamı sıfır yapmak için silisyuma ne kaldı? Artı dört kaldı. Yazdım buraya artı dört. Elementel halde sıfır. Elementel halde sıfır. Oksijenin yanındaki ametal bilmiyorum eksi iki. O zaman karbon artı iki dedik. Karbon değişir. Ametaller değişir. Şimdi değişenlere bak. Değişenlere bak. Silisyum artı dörtten sıfır olabilmesi için silisyum şöyle yazdım. Silisyum artı dörtten sıfıra gelebilmesi için ne yapması gerekiyor? dört elektron alması gerekiyor değil mi? dört elektron aldı. İndirgenme tepkimesi dedim.
Karbon değişmiş. Sıfırdan artı ikiye gelebilmesi için ne yapması gerekiyor? iki elektron verdi dedim. Verdiyse ne oluyordu? Yükseltgenme tepkimesi. Hocam ne diyor bana? Elektronları diyor denkleştir diyor. O zaman şöyle bak. Bir tane silisyum dört elektron almış. Bir tane karbon iki elektron vermiş. Karbon elektronu silisyuma veriyor. Silisyuma veriyor. O zaman ben buradan iki tane kullanacağım. Yani uygun sayıyla çarpmam gerekiyor. iki ile çarparsam dört elektron verir. dört elektron alır. O zaman ben burayı iki ile çarptıysam ne diyeceğim? Şuraya iki katsayısı koyacağım. Şuraya iki katsayısı koyacağım. Şu an alınan verilen elektron sayısı denk. Hidrojenle oksijenleri en sona bırakarak diğer atomları kontrol ediyorum. Bak silisyum bir, silisyum bir. iki karbon, iki karbon. En son oksijen ve hidrojenler. Bak iki oksijen var, iki oksijen var. Tepkimem şu an denk arkadaşlar. Var mı sıkıntı? Bu kadar yapmam gereken. Tamam. Yapmanız gerekenler bu kadar. Şimdi bu ekrana sığmadı. Şöyle birazcık küçültelim. Şöyle küçültelim şurayı. Aynen. Burayı silelim. Şimdi bak antimon sıfır. Şimdi buradaki antimon, hatta yükleri bulalım. Oksijen eksi ikidir. Değil mi? Hidrojen yanındaki ametal artı birdir. Şimdi toplamı sıfır yapacağım. üç tane oksijen eksi altı, hidrojen artı bir. O zaman azota ne kaldı? Artı beş kaldı. Bak oksijen eksi ikidir. üç tanesi eksi altı. Toplamı sıfır olması için bak bunun toplamı eksi altı. Buraya artı altı kaldı. iki tanesi artı altı ise bir tanesi artı üç. Oksijen eksi iki yanındakini bilmiyorum. iki tanesi eksi dört. Toplamı sıfır olması için azota artı dört kaldı. Hemen yazdım. Değil mi? Oksijen eksi iki, hidrojen de ametalli artı bir değerli kalıyordu. Yazdım. Şimdi bak acele etmeden değişenlere bakacağım. Değişen kim burada? Antimon. Sıfırdan artı üçe gelmiş. Burayı dikkatlice izleyin. Bak sıfırdan artı üç olması için bir tane antimonun üç tane elektron vermesi gerekmiyor mu? Ama şimdi bir tane girmiş, iki tane çıkmış. O zaman ben buradan iki tane antimon kullanayım. İki tanesi de bir tanesi üç elektron veriyorsa iki tanesi de altı elektron verdi. Verdiyse yükseltgenme tepkimesi demiş oldum. Var mı sıkıntı? Başka kim değişmiş öğretmenim? Azot artı beşten artı dörde gelmiş. E, o zaman artı beşten artı dört olması için bunu ne yapması gerekiyor? Bir elektron alması gerekiyor değil mi? Bir elektron aldı. Aldıysa indirgenme tepkimesi dedim. E şimdi iki tane antimon altı elektron verdi. Bir tane azot bir elektron aldı. Var mı böyle bir şey? O zaman ben ne yapayım şunu? Şöyle, şöyle. Şunu altı ile çarpayım arkadaşlar. Buraya altı ile çarptım. Buraya altı ile çarptım. Kural bir, yükseltgenme basamaklarını buldum ve alınan verilen elektron sayılarını eşit, eşitledim. Peki öğretmenim başka ne yapacağız? Burada ne yapabiliriz başka? Oksijen hidrojenleri en sona bırakacağım. Diğer atomlara bakacağım. Bak iki antimon iki antimon. altı azot altı azot. Güzel. Oksijenlere bakalım. altı kere üçten on sekiz oksijen. Şimdi üç oksijen burada, altı kere iki on iki oksijen burada, on beş. E şimdi burada bir tane oksijen var. E hocam o zaman buraya üç koyarsam ne olur?
Ee, toplam on sekiz oksijen olur bak. üç, on iki, üç daha on sekiz oldu. Hidrojenlere bakayım en son. üç kere iki altı. altı hidrojen de burada. Redoks tepkimem şu an denk. Var mı sıkıntı? Anladık mı ne yapmamız gerektiğini? Güzel. Geldik, son üç tane var. Bunları da yapalım arkadaşlar. Bunlar çıkacak. Üniversite sınavında da bu ayarda gelecek karşına. Sakın korkma yani. Şunu sildim. Şimdi bak, yükseltgenme basamaklarını buluyorum. Bakır elementel halde sıfır. Oksijen eksi iki, üç tanesi eksi altı. Hidrojen yanındaki ametal artı bir. Azota ne kaldı burada? Azota artı beş kaldı değil mi? Artı beş. Şimdi burada ikiyi tepeye atıp bakır artı iki diyebilirsin. Toplamın sıfır olması için nitrat eksi olacak. Bunun tamamı eksi olacak diyebilirsin. Bir iyon gibi düşünebilirsin. Ee, şöyle bir şey oldu elinde. N O üç eksi oldu. Oksijen eksi iki, üç tanesi ne olacak? Eksi altı. Eksi bir toplam olması için azota ne kaldı? Artı beş kaldı. Tamam mı? Yani azot burada ne olacakmış? Artı beş. Oksijen burada ne olacakmış? Eksi iki. Yine aynı şekilde yanındaki ametal oksijen eksi iki. O zaman azotun ne kaldı? Artı iki. Çünkü bunlar değişiyordu. Sildim. Değişenleri görmeye çalışıyorum. Şimdi bak, bakırdan başlayalım. Bakır sıfırdan artı iki olmuş. Sıfırdan artı iki olması için ne yapması lazım bakırın? iki elektron vermesi lazım değil mi? iki elektron verdi. Verdiyse ne diyorum ben? Yükseltgenme tepkimesi diyorum. Şimdi başka kim var? Azot artı beş. Bak azot burada artı beş yine değişmemiş. Yani değişmeden giden azotlar var oraya. Ama değişip gidenler ne? Şurada artı beşten artı ikiye ne yapmış? üç elektron aldı dedim. Aldıysa ne? İndirgenme tepkimesi demiş oluyorum. E şimdi iki elektron verdi, üç elektron aldı. Alınan verilen elektron sayılarını eşitlemek için burayı üç ile, burayı iki ile çarparsak şu basamağı üç ile çarpacağım. Bu basamağı iki ile çarpacağım. Şu an ne yaptım? Alınan verilen elektron sayılarını eşitledim. altı elektron verildi, altı elektron alındı. üç tane bakır altı elektron verdi. iki tane azot altı elektron aldı. Var mı sıkıntı? Güzel. Şimdi değerli arkadaşlarım bakın. Oksijen hidrojenleri her zaman en sona bırak. Bakıyorum üç bakır üç bakır. iki tane azot girmiş. Bak iki azot burada. Şimdi bu bileşikte parantezin içinde iki azot var. Bundan da üç tane var, altı azot var burada. sekiz tane azot girmiş. E o zaman sekiz tane girsin diye değiştiriyorum bak. Bunu değiştirmem lazım. sekiz. E öğretmenim alınan verilen elektron sayılarını bozdun. Bunu sekiz yaparak. Hayır, bozmadım. Bu şu demek. sekiz tane azotun iki tanesi ne yaptı? Yükseltgendi. Bu adamlar üçer elektron verdi. Ama geri kalan altı tanesi de ne yaptı arkadaşlar? Direkt beş artı olarak kaldı yani. Değişmedi. Yükseltgenme indirgenmeye katılmadı yani. Ben burada bu şekilde yapacağım yani. İlk önce değiştir. Şey, alınan verilen elektron sayılarını denkleştirdikten sonra diğer atomları denkleştirdiğimde o zaman alınan verilen elektron sayısı bozulmaz. Çünkü sonuçta burada değişmeden gelen azotlar var. Öyle düşün yani. Bunun iki tanesi ne yapıyor? Ee, arkadaşlar yükseltgeniyor ama geri kalan altı tanesi yükseltgenmiyor. Öyle düşün azotların yani. Tamam. Mantık bu. En son hidrojen ve oksijenler bak. E, hidrojene bakalım. sekiz hidrojen girmiş ama hidrojen çıkmamış. E, böyle gördüğünde biz bak bunu bir kural olarak yazmadım ben. Böyle burada göstereyim diye. Şöyle şey yapıyorum. Hidrojen ve oksijenleri her zaman suyla denkleştireceğiz arkadaşlar. Tamam. Yani buradan su çıkışı olacak. H iki O. Şimdi sekiz hidrojen girdiyse sekiz çıkması için ne yapması lazım? Buraya dört yazmam lazım. Suyla yapacağım her zaman. Hidrojenle oksijenleri denk, denkleştirmek için uygun yere su eklemem lazım. Şimdi bakıyorum. sekiz kere üç yirmi dört oksijen girmiş. Bak şurada altı. altı kere üçten on sekiz oksijen var. Bak şurada altı oksijen var. Bundan da üç tane var. on sekiz oksijen. iki de burada yirmi. dört de burada yirmi dört. Yani toplam yirmi dört tane oksijen de çıktı. yirmi dört girdi, yirmi dört çıktı. Dolayısıyla redoks tepkimem şu an denk oldu. Tamam. Geldim K M N O dörde bak. Kolay değil arkadaşlar. Öyle bilerek kolay da yazmadım size bak. Dikkat ediyor musun? Yine oksijen çıkmamış bak. Burada oksijen girmiş, oksijen çıkmamış. Demek ki bu işi suyla göreceğiz burada yani. Tamam. Şimdi potasyum artı bir, oksijen eksi iki, potasyum bir A grubunda arkadaşlar. Burası eksi sekiz yapar. Buraya geldim artı bir yazdım. Manganın ne kaldı? Artı yedi kaldı değil mi arkadaşlar? Buraya artı yedi yazdım. Klor eksi hidrojen artı bir. Bak klor eksi hidrojen artı bir. Çünkü potasyum bir A grubunda artı bir. Hidrojen yanındaki ametal artı bir. Toplamı sıfır yapmak için bu şekilde olması lazım. Şimdi klor eksi toplamı sıfır yapmam için mangan artı iki. Buradaki klor da sıfır. Yine buraya dikkatlice izle. Değişenler kim burada? İlk baş mangan dikkatimi çekiyor. Artı yedi, mangan burada artı iki. Demek ki mangan ne yapmış artı yediden artı iki olabilmesi için? beş elektron aldı. Aldıysa ne dedim ben? İndirgenme tepkimesi dedim. Çok güzel. Başka kim değişmiş? Bak klor eksiymiş, sıfır olmuş. Burada değişmeden gelen klorlar var. Şimdi o zaman bak yine dikkat et. Bunun bir tanesi, klorun bir tanesi bir elektron alıyor. Pardon, bir elektron veriyor. Elektron verirse sıfır olur. Elektron gidiyor, nötrleşiyor. Ama buradan iki tane çıkmış. Demin yapmıştık ya. O zaman ben buradan ne yapayım? İki tane klor kullanayım. İki tane klorda tanesi bir elektron veriyorsa iki elektron versin. İki elektron verdiyse ben buna yükseltgenme tepkimesi dedim. Var mı sıkıntı? Bak alınan verilen elektron sayılarını denkleştirmem için ben ne yapıyorum? Burayı dört ile çarpıyorum. sekiz elektron verilsin. Ee, pardon beş elektron almış, iki elektron vermiş. O zaman benim ne yapmam lazım? beş ile burayı da iki ile çarpmam lazım. Bak burayı beş ile çarpınca ne olur? Değil mi? Burada zaten iki vardı. beş ile çarparsam on tane klor olur. Burayı da beş ile çarptım. Bak on klor girdi, on klor çıktı. Değiştirmiyorum zaten bir şey. Buraları da iki ekliyorum. Şöyle bu katsayıyı da iki ile genişlettim. Çok güzel. Şimdi ben ne yaptım? Alınan verilen elektron sayısını eşitledim. Şimdi hidrojenle oksijenleri en sona bırakacağım. Diğer atomlara bakayım. iki tane potasyum, bir tane potasyum. O zaman şuraya iki yazdım. iki tane potasyum çıkmalı. iki tane mangan, iki tane mangan. Manganlar eşit.
Klorlara bakıyorum bak. iki klor burada. iki kere ikiden dört klor burada, altı klor. beş kere ikiden on klor da burada, on altı klor. Hocam klorun on altı tane girmesi lazım o zaman. Yani şöyle düşün. on altı tane klorun beş tanesi, pardon on tanesi, hatta beş kere iki on tanesi yükseltgeniyor. Bak dört burada, iki burada, geri kalanı aynen çıkıyor. altı tanesi de aynen çıkıyor. Ben şu an alınan verilen elektron sayısını bozmadım yani. Tamam mı? İşin mantığı bu. İnşallah anlamışımdır yani. Ne diyeyim? Şimdi hocam biz en son hidrojenle oksijenlere bak. on altı tane hidrojen girmiş. Hocam hidrojen çıkmamış ya. Nasıl yapacağız bunu? E o zaman ben su ekleyeceğim buraya. Yani on altı tane hidrojen çıkması için sekiz tane su diyeyim. sekiz kere iki on altı tane hidrojen çıksın. O zaman şimdi oksijenlere baktım bak. iki kere dört sekiz oksijen. iki kere dörtten de sekiz oksijen olmuş oldu. Redoks tepkimem şu an ne oldu arkadaşlar? Denk olmuş oldu. Var mı sıkıntı? Gördün değil mi? Umarım anlamışsındır genel mantığı. Bak mantığı anlarsan kendi mantıkta kullanabilirsin zaten. Düşünebilirsin üzerine. Şimdi bak bizmut burada sıfır. Burada suyu koymuş bak, bizim eklememize gerek yok. Oksijen üç farklı olursa eksi iki, dört tanesi eksi sekiz. Hidrojen yanındaki ametal iki tanesi, bir tanesi artı bir, iki tanesi artı iki. Kükürte ne kaldı? Toplamı sıfır yapmam için artı altı kaldı. Neden? A- artı altı, artı sekiz, eksi sekiz sıfır yapsın diye. Şimdi bak burada çaprazlama gibi düşün. Bu üçü tepe at, üç eksi. Bu ikiyi de bunun tepesine at, iki eksi. Demek ki S O dört iki eksi. Toplamı eksi iki yapmaya çalışacağım. Oksijen yanındaki ametal eksi iki, dört tanesi eksi sekiz. Eksi iki olması için kükürte ne kaldı? Artı altı kaldı. Anladın mı? Yani bu artı altı, bu eksi ikiymiş. Öyle düşün yani. Bunu demeye çalışıyorum. Sildim ya, bunlara gerek yok. Yükseltgenme basamaklarının nasıl bulunduğunu anlattım zaten size. Bak oksijen yanındaki ametal bilmiyorum, eksi iki, dört tanesi eksi dört. O zaman burada kükürte ne kaldı? Artı dört kaldı. Değil mi? Bak oksijen eksi iki, hidrojen artı bir dedim. Şuraları da sildim. Şimdi bakalım. Değişen kim burada? Bizmut'un sıfırdan üç artı olacak tabii bu. Birincisi artı her zaman arkadaşlar. Bak birincisi her zaman artı. Bak bir tane bizmut üç elektron vermiş. Şöyle maviyle yazalım. Bir tane bizmut ne yapmış? üç elektron vermiş. E iki tanesi o zaman ne olacak? altı elektron verecek. altı elektron verdi dedim. Verdiyse ne olacak? Yükseltgenme tepkimesi diyeceğim buna. Çok güzel. Başka kim değişmiş? Bak burada bu, ben hemen kükürt artı altıdan artı dört olduğunu görüyorum. Bak şimdi dikkat et. Kükürt artı altıdan artı dört olabilmesi için ne yapması gerekiyor? iki elektron alması gerekiyor. Aldıysa ne dedim? İndirgenme tepkimesi dedim. Alınan verilen elektron sayılarını eşitlemek için burayı üç ile çarpacağım. altı elektron alsın, altı elektron versin diye. O zaman buraya üç koydum. Buraya da üç koydum. Şu an alınan verilen elektron sayısı eşit. Hidrojenle oksijenleri en sona bırakacağım. Diğer atomları kontrol edeceğim. Bak iki bizmut, iki bizmut. üç kükürt girmiş. Bak üç kükürt burada, üç kükürt burada, altı kükürt çıkmış. O zaman altı tane kükürt girmesi lazım. Öğretmenim bu altı kükürtün üç tanesi yükseltgendi. üç tanesi de aynen kaldı bak şurada. Aynen kalanlar da var. O yüzden alınan verilen elektron sayısı değişmez. Sakın kafanı karıştırma. Tamam.
Şimdi ne yaptım? Diğer atomları eşitledim. Hidrojenlere bakalım bak. altı kere ikiden on iki o hidrojen girdi. E hocam on iki çıkması için altı koymam lazım buraya. on iki tane de hidrojen çıktı. Oksijenlere bakalım. altı kere, altı kere dört yirmi dört. Bak üç kere dörtten on iki oksijen burada. üç kere ikiden altı oksijen burada on sekiz. altı da burada yirmi dört. Redoks tepkimem şu an denk arkadaşlar dedim. Ve bu redoks tepkimelerinin de nasıl denkleştirildiğini, redoks tepkimelerinin ne olduğunu sizlere anlattım. Yani şu şekilde böyle düşünebilirsiniz. Umarım sizlere faydalı güzel bir video olmuştur. Bundan sonraki dersimizde artık bu pillerden, elektrikten, oradan bahsedeceğiz arkadaşlar. Çok dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.